Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam siz konuyu anlatırken, sahabenin bu konuda görmüş olduğu eziyetleri anlatırken açıkçası içimde şöyle bir duygu oluştu. Allah'tan selamet istiyorum fakat dini gereği, isteği gereği beni imtihan ederse ben de aynen bu sahabelerin yaptığı gibi sabretmek, bu imtihanı hakkıyla geçirmek gibi bir duygu geçti. Ama konunun sonunda siz bunun bir bilinçle olabileceğini söylediniz. Ben de burada aslında hani sormak istediğim şey şu. Peki bunu olumlu yönde destekleyen bilinci nasıl sağlarız? Bir imtihan geldiğinde, yani şu an burada belki hepimiz şunu biliyoruz. Allah Azze ve Celle dilediği kulu imtihan eder. Ve imtihan da bu dinin şeylerinden biridir, yani sünnetullah'ı diyoruz. Biz olumlu yönde bu bilinci neler destekler, neler de olumsuz destekler? Belki bugün bunu iyi bir şekilde bilirsek kendimizi de yetiştirmiş oluruz. Daha büyük imtihanlar geldiğinde de korunmuş oluruz diye olumlu ve olumsuz bilinç yönlerini.
Evet. Hem şer'i olarak hem de tecrübeye dayalı bir şey söyleyebilirim. Genelde dine dair bir şeyler öğrenen ama öğrendikleri üzerine düşünmeyen insanlar bilinçsiz insanlardır. Asla o bilgi onlarda bilince dönüşmez. Ve Allah Celle Celaluhu onları o bilgiden imtihan ettiği zaman da kaybederler. Genelde bir şey öğrendiği zaman gidip oturup kitleden bağımsız olarak ben bir müminim, Allah'a iman ediyorum ve Allah'a karşı bazı sorumluluklarım var. Bugün benim öğrendiğim bu şeyler ne demek? Ben bugün ne öğrendim? Neye tamam dedim? Neye eyvallah dedim? Neye bu olursa ben bunu yapacağım dedim? İnsanın tek tek bunu kendisine sorması, söylediklerinin ne anlama geldiğini insanın böyle bir çek etmesi, gözden geçirmesi. Mesela sen bugün eve gittin diyelim. Bunun bilince dönüşmesini istiyorsan oturup düşüneceksin. Yani ben mesela bugün Abdullah İbni Mesud'un olayını veya Sümeyye'nin olayını dinledim. Örnek veriyorum. Ben burada neyi tam olarak kabul ettim? Mesela yarın öbür gün Allah muhafaza örnek veriyorum. Biraz uç bir örnek vereceğim ama bence bunu düşünmenizi isterim. Şurada benim karımı yatırsalar, üstünü başını parçalasalar, her bir ayağını veya kolunu bir tarafa çekmek suretiyle, vücudunu germek suretiyle parçalamaya gayret etseler, Sümeyye annemize yaptığı gibi ve hoca da bana sabret dese, ben onların göstermiş olduğu tepkiyi gösterebilir miyim? Yoksa boşuna okuduk biz bunu yani. Bu asla bizde bir şeye dönüşmedi. Asla bizde bir bilince, olur mu canım? Ya benim namusumu orada öyle yapacaklar da işte ben sessiz kalacağım falan, erkekliğe ne oldu falan diyorsan boşuna burada vakit kaybediyoruz demektir mesela. Veya diyelim ki sen bir başka kardeşimiz 50 derece sıcağın altında susuz bir şekilde işkence görürken hemen yanında oturan abi de işte bir aşireti, bir ailesi olduğu için evinde, rahat evinde oturuyorsa ve sen bunu gördüğünde evet bu benim imtihanımdır. Allah beni imtihan etti, onu imtihan etmedi diyebilecek miyim? Yoksa ben ya kesin bu işte bir şey var. Demek ki bunu bizim aramıza soktular ki şu anda bize eziyet ederken kimse ona şey yapmıyor, kimse ona karışmıyor Diyeceksen eğer, bütün bu öğrendiklerimizin hepsini boşuna anlattık, boşuna öğrenmişiz demektir. Tekrar ediyorum, bir bilginin bilince dönüşebilmesi için insanın onun üzerinde düşünmesi ve kendi hayatına nasıl yansıyacağını bir gözünün önüne getirmesi lazım ki neyi kabul ettim, neyi inkar ettim, neye söz verdim, insanın bunu şey yapmasıdır, insanın bunu bilmesidir. Mesela örnek veriyorum, şimdi biz bunu anlattık diyelim. Şu an kölelik sistemi yok. Ama yarın öbür gün işte örnek veriyorum, bir kölelik sistemi oluştu. Bazı kardeşlerimizi köleleştirdiler ve onlara eziyet ediyorlar. Veya esirler fidyelerinin ödenmesi lazım. İşte ben de geliyorum, işte zengin bir iş adamı örnek veriyorum. Bütün servetini ver, bu kardeşlerin esaret bağını sonlandır. Senin vazifen de bu, senin imkanların var. Bu kardeşlerimizin esaretten, kölelikten kurtulması lazım. Senin de bunu yapman lazım. Şimdi bunu düşünmesi lazım aramızdan birinin. Yani ben böyle bir şeyle karşılaştığımda Ebu Bekir'in yaptığını yapabilecek miyim? Yoksa yapamayacak mıyım? Yapamayacaksam, evet olması gereken bu, bu çok doğru demeyeceğim. Yani boş boş Allah'a söz vermeyeceğim. Ama ben bunu düşündüğümde evet bir gün benim de başıma böyle bir imtihan gelebilir ve inşallah ben Allah'ın yardımıyla, Allah'ın kolaylaştırmasıyla bütün her şeyimi, servetimi Ebu Bekir gibi bu yolda harcayacağım diyebiliyorsak o zaman işte o öğrendiklerimiz bizim için bir bilince Allah'ın izniyle dönüşebilir. Ama benim yani Allah'tan affı afiyet istiyorum ama gözümü dünyaya açtığımdan beridir imtihan görüyorum. Hiç şikayetim yok, Allah'a hamdolsun Allah'tan. Bütün bu imtihanlarda sebat eden insanları da çok gördüm. Çok böyle dağ gibi adamlar gördüm yani. Öyle dağ gibi adamlar gördüm ki mesela geçen derste size anlatmıştım. 2 ay boyunca işkence yapılan, yani o kadar ağır işkence gören adamın ismini bile söylemediğini de gördüm. İsmini bile yani. Devletin elinde adamın kimliği var. Adam devlet adamı tutuklamış ama bir söz vermiş. Ben bir gün yakalanırsam ağzımdan tek bir tane harf bile çıkmayacak demiş ve o sözüne sadık kalmış. İsmini bile söylememiş adamlar da gördüm. Daha bir tane fiske yemeden, hiçbir şey yapılmadan, daha elbisesini soyarken, o dönemde öyleydi yani, bir adam gözaltına girdiğinde önce tamamen soyup öyle alıyorlardı içeriye. Daha elbisesini soyarken tamam bana karışmayın, ben bütün bildiklerimi anlatacağım diyen insanlar da gördüm. Hiç ummadığım, çok böyle gariban kendi halinde kardeşlerden dağ gibi iman da gördüm. Hani böyle resmen cücenin içinden dev çıktı yani. Böyle insanlar da gördüm. Ama dev zannetmiş olduğum insanların içinden cüce bile çıkmadığını da gördüm. Ve şunu gördüm konuşmalarımızda, işte daha sonraki sohbetlerimizde, dinlediklerimizde neye inandığını bilen, düşünen, tartan ve ben Allah'a bir söz verdim, zorlansam bile bu benim sözümdür, ben bu sözümle Allah'ın indinde bir değer elde edeceğim diyen insanların Allah'ın yardımıyla ve izniyle imtihanlarını yüzlerinin akıyla atlattığını gördüm. Tam tersi ise yani öyle insanlardan öyle şeyler duydum ki şok oldum. Mesela ben Beni yetiştiren 3 tane hoca var. Bir tanesini söylüyorum. Beni yetiştirenlerden biri şu an namaz bile kılmıyor. Yani o halde, o kadar kötü bir halde. Yıllar sonra onu gördüğümde ondan öyle şeyler işittim ki, yani neredeyse hani böyle ya bana anlattıklarının hepsini ben tekrar ona anlatma gibi bir şeyde kaldım. Bir durumda kaldım. Bize itaatten, işte imtihanlardan, cemaate bağlılıktan bahseden adam ya öyle saçma şeyler anlatıyor ki bana. Falanca diyor bana öyle dedi, ben de diyor kızdım, işte ayrıldım cemaatten, bir daha işte cemaate gitmedim vesaire diye. Böyle acayip bir şey. Onun için inandığınız şeyleri ara ara gözden geçirin. Evli olan kardeşler için söylüyorum. Hanımlarınızla oturun konuşun. Biz buna inandığımızı söylüyoruz ama gerçekten biz buna inanıyor muyuz? Din. Evli olmayan kardeşler, samimi olduğunuz arkadaşlarla ara ara oturup Allah adına verdiğiniz sözler, kafanızı salladığınız meseleler, vay be dediğiniz şeyleri bir kendi aranızda bir müzakere edin ve güncelleyin. Güncel olarak bunun sizin hayatınıza nasıl yansıyacağını bir düşünün, bir görün. Bunların inşallah bilginin bilince dönmesine çok ciddi bir katkısı var. Bir de en önemli meseleyi söylüyorum. Bütün bunların üzerindeki en önemli meseleyi söylüyorum. Ne öğrenirsek öğrenelim. Neye evet dersek diyelim. Aklımızı, ruhumuzu, duygularımızı ne kadar güçlü delillerle beslersek besleyelim. Neticede hükmü veren Allah'tır. Ve benim Allah ile olan bağımdır sonuçları belirleyen olan şey. Benim Allah ile olan bağım, Allah'a olan aidiyetim, ona olan sevgim, ona olan imanım, sonu belirleyecek olan, hükmü belirleyecek olan odur. Elinizden geldiği kadar, daha önce de söylediğim şeyi bir daha söyleyeyim size. Asla bugünün günahıyla yarına çıkmamaya çalışın. Bu günün günahından tövbe edip, istiğfar edip bir sonraki güne tertemiz çıkın ki günahlarımız bizimle Allah arasındaki bir kambura dönüşmesin. Bizi Allah'tan uzaklaştırmasın. Ve ne kadar eksiğimiz, ne kadar kusurumuz olursa olsun duayı hiçbir zaman bırakmayın. Ya Rabbi diyeyim, benim elimi bırakma. Bütün eksiklerime, bütün kusurlarıma rağmen senden başka gidecek kapım, senden başka isteyecek bir mercim yoktur demeyi unutmayın. Eğer Allah bir kuluna sahip çıkarsa, ona dostluk yaparsa hiçbir şey ona zarar vermez. Ama Allah bir kulunu sahipsiz bırakır, ondan elini çekerse o zaman da hiç kimse Allah'a karşı o kula bir fayda sağlayamaz.